Merhabalar. Bugün menemen yapacağız. Malzemeleri paylaşalım. iki üç adet çarliston biber, üç dört adet domates, bir büyük kuru soğan, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir diş sarımsak, bir parça tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, dilerseniz tuz, karabiber, pul biber. Şimdi tavamızın altını açıyoruz ve sıvı yağı döküyoruz. Bir parça tereyağı ilave ediyoruz ve söğüşlük kesmiş olduğumuz soğanı tavaya aktarıyoruz. Soğanlar pembeleşmeden pişmeye yakın biberleri katıyoruz. Biberler ve soğanlar pişince sarımsağı doğrayıp domatesleri ilave ediyoruz. Domatesler yumuşayıp kendini saldığında bir tatlı kaşığı biber salçasını katıp iyice pişiriyoruz. Dilediğiniz kadar yumurtayı üzerine kırıyoruz. Daha sonra kapağını kapatıp beyazların bir miktar pişmesini sağlıyoruz. Ve sonra sarıları karıştırıp menemen kıvamına getiriyoruz. Dilerseniz karabiber ve tuzu bu aşamada atabilirsiniz. Menemenimizi tabaklara pay edebiliriz. Kızarmış ya da taze ekmekle yiyebiliriz. Afiyet olsun. Videomuzu faydalı bulduysanız beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Gelecek videolarımızı kaçırmamak isterseniz abone olabilirsiniz. Teşekkürler.